Merhabalar canlar. Bugün kampımızın yirmi dokuzuncu gününde birlikteyiz arkadaşlar. Bir T Y T denemesiyle karşı karşıyayız. Tepe noktası X olan bir ikizkenar üçgenden diyor. İki tanesi diyor. Birinci şekilde diyor ve ikinci şekilde diyor. Bu şekiller diyor elde edilmiştir diyor. Buna göre diyor otuz derece verilmiş ikinci şekildeki açımız ve buna göre x'imiz kaç derecedir şeklinde bir sorumuz. Ne yapacağız? Yapacağımız şey arkadaşlar ikizkenar üçgenin taban açılarının eşitliğini göstermek. Y'ye Y koyuyorum. Bakın aynı durum burası için de geçerli. Y, Y. Şimdi burada baktığınız zaman üçgenin iç açılar toplamımız kaç derece? yüz seksen derece. Yani x artı iki y eşittir yüz seksen diyeceksiniz. E burada da kenarlarımız eşitti. Eş ikizkenarlar olduğundan dolayı o zaman A B ile A C kenarlarımız burada eşit olacaktır. O halde burası x artı otuz ise burası da o zaman x artı otuz olacaktır. Ve üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece yapacak olursam ne olmuş olacaktır canlar? Ee, üç x artı y artı altmış eşittir yüz seksen olacaktır. Yani üç x artı y'miz ne gelmiş olacaktır? yüz yirmi gelmiş olacaktır. E benden istenen x'imiz kaç derecedir? O zaman aşağıya arkadaşlar eksi iki ile çarpıp toplarsam ne olacaktır? Eksi beş x bu taraftan da iki yüz kırktan eksi altmış gelecektir. Ve bundan da x'imiz on iki derece olarak gelmiş olacaktır diyorum. Geçelim iki numaralı sorumuza canlar. Bu sorumuzda arkadaşlar ne var? Bir özel üçgen var. Özel üçgenle ilgili arkadaşlar sizlere ilk önce bir üçkenarı belli olan bir üçgenin alanının nasıl bulunduğunu, yani U'lu alan ifadesini vermişler. O zaman bu üçgenimizin U'dan alanını bulalım arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeyi kullanalım. U dediğimiz olay nedir? dokuz, on ve on yedinin toplamının yarısıdır. O halde arkadaşlar otuz altı bölü ikiden on sekiz olacaktır. O zaman üçgenimizin alanı ne olacaktır? on sekiz çarpı on yedi ile arasındaki fark bir, on ile arasındaki fark sekiz, on sekiz arası, dokuz arasındaki fark dokuz olacaktır. E burası da dokuz çarpı ikidir canlar. O halde dokuzun karesi olduğundan dolayı dışarıya dokuz olarak çıkacak. iki kere sekiz on altı olduğundan dolayı dışarıya dört olarak çıkacak. Yani bu üçgenin alanı otuz altıdır. Aynı üçgenin alanı tabanımız bakın dokuz, yüksekliğimiz arkadaşlar x olarak düşünecek olursak dokuz çarpı x bölü ikiden dokuz ile otuz altıyı sadeleştiriyorum dört, dört kere iki sekiz yanıtını bakın vermiş oluyorum diyorum. Arkadaşlar <clears throat> bu sene T Y T'de kesinlikle alan sorusu var. O yüzden dikkat edin, T Y T'lerin hepsine alan sorusu koymaya çalışıyorum diyorum. Ve buna dikkat edin derim. Ve geçelim bir sonraki sorumuza.
Arkadaşlar buradaki olayımız ne? Şekildeki dik üçgen biçimdeki diyor. Santimetre cinsinden ölçüm yapan diyor cetvelden diyor. İki tanesi diyor yerleştirilmiştir. Bu cetvelin hipotenüsü sekiz eşit parçadan, kısa dik kenarı ise dört eşit parçadan oluşmaktadır diyor. Yani buraya sekiz de diyor, buraya dört de diyor. Buraya sekiz, buraya dört de diyor. O zaman bunlar dik üçgense arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni değil midir? Aynı şekilde burası otuz, aynı şekilde burası altmış, aynı şekilde burası dört kök üçtür. E şimdi burası otuz, burası altmış ise o zaman A açısı doksan derecedir. otuzun karşısı sekiz ise doksanın karşısı arkadaşlar on altı yanıtını vereceğim. Yani dört, dört kök üç ve x'in toplamı eşittir on altı ise buradan x'imiz ne olacaktır? on iki eksi dört kök üç sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Ve geçelim dört numaralı sorumuza canlar, bir çizdirme sorusu. Ne diyor? Yonca diyor bir kare çiziyor diyor. Çizelim canlar. Bir kare çizdik. A, B, C, D. Arkasından diyor ki bu karenin diyor A B'nin orta noktası K. A D'nin orta noktası L ise K D ile B L'yi birleştirin diyor ve bunların kesişim noktası M olsun diyor. Bunlar orta noktaysa o zaman bunlar birbirlerine ne olacaktır? Eşit. K B M yani şu üçgenin alanı sekiz santimetre kare ise karenin alanı ne kadardır diyor. Canlar şimdi bakıyorum. A B D üçgeninde bu çizilen D K ve B L'miz nedir? Birer kenar ortaylardır. O zaman üçüncü kenar ortayı da sen çizersen ne yapmış oluyor alan? altı eşit parçaya bölünmüş oluyor ve bir tanesi sekiz olduğundan dolayı o zaman bu üçgenin alanı altı kere sekizden ne diyorum? kırk sekiz diyorum. E peki karede köşegen alanı ne yapardı? İki eşit parçaya bölerdi. kırk sekiz kırk sekiz daha ne yapacaktır? doksan altı santimetre kare istenilen yanıtı vermiş olacaktır. Geçelim beş numaralı sorumuza efendim. Bir benzerlik sorusu. Şimdi ne diyor? Vatandaş diyor ki iki metre boyu olan Hamza bir duvarın önünde diyor üç metre uzunluğunda zemine dik lamba direğinden bir metre geride durduğunda gölgesi zemine dik olan duvarın tam dibine kadar geliyor diyor. O zaman benzerliğimizi uygulayalım. Bakalım buradaki gölgenin boyuna kadar. Arkadaşlar ikinin üçü oranı x'in x artı bire oranı diyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla da buradan x'imiz iki metre gelecektir. Dolayısıyla da aslında direkle duvar arasında üç metre uzunluğumuz olduğunu da söyleyebiliriz. Peki devam ediyor. Hamza diyor şekil ikinci şekildeki gibi diyor bir adım diyor duvara doğru geldiğinde diyor gölgenin diyor bir kısmı yani sıfır nokta beş metrelik boyunda diyor duvarda oluştuğunu görüyor diyor. O zaman duvarda oluşan gölgeden şöyle çekecek olursam bunlar da sıfır nokta beş, bunlar da sıfır nokta beş olacaktır. O halde Hamza'nın boyundan bir buçuk kalmış olacak yukarıya.
Lambanın boyundan da iki buçuk kalmış olacak yukarıya. O halde arkadaşlar buradaki yine bizim temel benzerliğimizi kullanacak olursam benzerlik oranı nedir? bir buçuğun iki buçuğa oranından üç bölü beştir. Yani sen buraya üç K dersen buraya beş K demen lazım. O halde burası iki K olmalı. E şimdi beş K'mızı ne bulduk biz yukarıda? üç metre bulduk hocam. O zaman K'mız ne oldu? üç bölü beş oldu. E benden istenen arkadaşlar şimdi şu kısımda x'ti. E bu kısımda birdi. O zaman x artı birimiz iki K ise K yerine üç bölü beşi yazarsam ne yapmış oluyor? X eşittir altı bölü beş eksi birden bir bölü beş ne geliyor? Metre geliyor. Ama benden istenen ne canlar? Santimetre. O yüzden bir bölü beşi yüzle çarpıyorum ve santimetre olarak yirmiyi bulmuş oluyorum diyorum. Geçelim altı numaralı sorumuza. Bir dikdörtgen. Çok güzel bir yeni nesil soru. üç dört beş yayınlarından canlar. Bakacak olursak burada ne diyor? Şimdi bu durumda şekil bir. Bu fotoğrafta diyor parmak hareketiyle diyor diğer fotoğrafa geçmek için diyor üç santimetre yukarı kaydırıldığında ikinci şekildeki diyor F noktası diyor B noktasına geliyor diyor. Yani F ile aslında B'nin arasının üç metre olduğunu söylüyor bize. E burası dik üçgen. O halde burası ne olacaktır? dört. Nokta çizgiden. Bakın burası da doksan. O zaman arkadaşlar buraya ne kalacaktır? Çizgi. Burası da arkadaşlar özür dilerim buraya nokta. Burası çizgi olmuş olacaktır. Şimdi benden istenen neresi arkadaşlar? Bakın şuradan şöyle bir yatay bir doğru çizersem şuraya. Şuradaki B K uzunluğumuz isteniyor. Yani şu kısım X isteniyor. E bakarsak arkadaşlar o zaman burası da çizgi, burası da noktaysa yani bizim bu dik üçgenimize bu dik üçgenimiz birbirlerine nedir? Benzer. doksanın karşısındaki x'in doksanın karşısındaki beşe oranı arkadaşlar noktanın karşısındaki beşin noktanın karşısındaki dörde oranı dersem x eşittir yirmi beş bölü dört yanıtını vermiş olurum diyorum. Geçelim yedi numaralı sorumuza canlar. Bir katlama sorusu. Çok güzel bir soru. Yamuk sorusu. Bu sene gene aynı şekilde şunu da söylüyorum canlar. Yamuk sorusu gelme ihtimali çok yüksek olan bir senedir. O yüzden yamuğa dikkat edin derim. Bir yaprağı dikdörtgen biçimde olan defter. İkinci şekildeki gibi köşeleri katlandığında sarı bölgeler diyor ikizkenar dik üçgen oluyor diyor. Şimdi sarı bölgeler ikizkenar dik üçgen oluyorsa o zaman şunlar birbirlerine eşittir. Aynı şekilde bunlar birbirlerine eşittir. Dolayısıyla da burası kırk beş derece, burası kırk beş derece. O zaman burası doksan derece olmuş olacaktır. Aynı durum burası için de geçerli. E, burası için de şunlar birbirlerine eşitse o zaman kırk beş, kırk beş. O zaman arkadaşlar bunlar da eşit olacaktır. Şimdi ben bunlara A dersem burası A. Buraya B dersem burası B'dir. E şu kenarımız, yandaki kenarımız otuz santimetre ise A artı B'miz ne oluyor canlar? yirmi olmuş oluyor.
Peki yamuğun alanı nasıl bulun dedi. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik olarak bulun dedi. E, yüksekliğim de on sa o zaman bu yamuğun alanı A artı B bölü iki çarpı ondan, bunun yerine yirmiyi yazarsam yirmi bölü iki çarpı ondan cevabımız yüz santimetre kare gelmiş olacaktır. Ve geçelim sekiz numaralı sorumuz bir çokgen sorusu. <clears throat> Düzgün arkadaşlar zemine temas eden diyor düzgün altıgen diyor şeklindeki birinci kağıt diyor. Şekilde gösterilen diyor doğrular boyunca yani köşegenler boyunca. Oklar yönünde diyor dört parçaya kesiliyor. A noktasında diyor sabit sabit noktasına göre diyor oklar yönünde diyor ayrıldığında ikinci şekil elde ediliyor diyor. Ve buna göre açılar eşitmiş. B A D açısı kaç derecedir? Şimdi altıgenin bir iç açısını hatırlarsanız kaç derecedir canlar? yüz yirmi derecedir. O zaman dört eşit parçaya böldüğünüz zaman bunlar ne olur? Her biri otuzar derece olur. O halde bunları yerleştiriyorum şimdi. Bakın burası otuz. Burası otuz. Burası otuz. Burası otuz. E bunların toplamı yüz seksen derece ise yüz seksenden bakın dört tane otuz olan yüz yirmiyi çıkardığım zaman altmış kalır. üç eşit parça noktaların hepsi altmış ise üçe böldüğüm zaman noktaların her birinin yirmişer derece olduğunu görebilirim. O zaman B, A, D açısı yirmi artı otuzdan elli derece olarak önümüze gelmiş olur. Ve geçelim dokuz numaralı sorumuza. dokuz numaralı sorumuz bir üçgen prizma sorusu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buraya K demişler. A C'miz üç K olması için o zaman burası iki K'dır. Alanlar oranını düşünecek olursam burası S ise K benzerlik oranı bir bölü üçtü. K kare ne olacaktır? bir bölü dokuz olacaktır. O zaman dokuz S olması için bu suyun dolu olduğu kısma ne diyorum? sekiz S diyorum. O zaman tabanım sekiz S, yüksekliğim de altı ise suyun hacmi suyun hacmi sekiz S çarpı altı H'tır. Aynı suyu dik üçgen taban olacak şekilde devriliyor. O zaman ne olur? Taban alanımız dokuz S olacaktır artık üçgenin tamamı. Yüksekliği bilmiyorum. dokuz S çarpı H. Arkadaşlar bakın S'ler gitti. üçe böldüm üç, iki. H eşittir on altı bölü üç istenilen yanıt olmuş olacaktır. Ve geldim on numaralı sorumuza. iki santimetre, iki santimetre taban ayrıtları verilmiş ve üç tane özdeş kare dik prizma şeklindeki kutuları diyor. İki farklı biçimde diyor üst üste koyarak diyor yükseklikler farkını ölçüyorlar. Buna göre cisimlerin diyor yükseklikler farkı diyor üç santimetre. Yani sen bunun yüksekliğine h, buraya h, buraya iki dersek o zaman buradaki yüksekliğimiz ne oluyor? iki h artı iki oluyor. Buradaki yüksekliğimiz h iki ikiden h artı dört oluyor. Demek ki büyük olan soldaki olacaktır. üç eklediğim zaman soldakine eşit olacak. Yani h eşittir ne olmuş olacak? beş. H'ın beş ise o zaman prizmalardan birinin hacmi taban alanı kare olduğundan dolayı arkadaşlar ikinin karesi çarpı yükseklik diyorum. dört çarpı beşten yirmi yanıtını vermiş oluyorum diyorum.
Evet canlar, bugünkü T Y T denememizin de sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben soruları çözerken gerçekten de zevk aldım ve Ö S Y M tipinde sorular koymaya çalıştım. Görüşmek üzere canlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Beğenmelerinizi unutmayın diyorum ve görüşmek üzere. İyi çalışmalar.